Akordeon. Sınırlı sayfa alanında birçok bilgi sunmanın bir yolu olarak akordiyonu kullanabilirsiniz. Büyük bilgi ekranları bazen öğrencilere karışık ve sıkıcı gelebilir. Ama açılır menüler gibi dikey olarak alt alta sıralanan sayfalar hazırlanan metni çok daha düzenli ve akıcı gösterecektir. Ayrıca öğrenci hangi başlığı okuyacağını da kendi belirlemiş olacaktır. Örneğin bir kitabın bölümlerini yüklediğinizde öğrenciler ihtiyaçları olan bölüm başlıklarını bulacak ve hızlıca okumalarını yapacaktır. Akordeon içerik türü yüksek düzeyde erişilebilirdir ve W3C yani World Wide Web Consortium Web Erişilebilirlik Girişimi, erişilebilir zengin internet uygulamaları gibi standartlarla da uyumludur. İpuçları: Paneller ekleyi seçin, ardından başlık ve metin ekleyin. Ne yazık ki resim ekleyemezsiniz. Ancak H5P'nin tam zengin metin düzenleme özelliğine sahipsiniz.